Yusuf Bey indi arabadan, birazdan gelecek.
Bir çekilebilir miyiz?
Bir saniye, konuşma yapacak mı?
Hoş geldiniz.
Hocam hoş geldiniz.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Bekletmeyelim hocayı.
Ben mi geri çekileyim? Ben hiç geri çekilmem.
Tamam mıyız? Hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Neler düşünüyorsunuz? İlk duygu düşüncelerinizi alabilir miyim?
Hepinize selamlar, merhaba. Özlemiş görünüyorsunuz. Soğukta beklediğiniz için ben de orada basın toplantısı yapmayı düşünüyordum ama burada madem bu soğukta bekliyorsunuz, bu fedakarlığa benim de bir cevap vermem gerekiyor galiba. Bir defa <clears throat> birçok teklif alıyoruz tabii, özellikle son aylarda gerek Avrupa'dan gerek Asya'dan, çeşitli coğrafyalardan. Birkaç gündür Al-Shabab ile devam eden görüşmelerimiz dün sonuçlandı. Bu süreç zarfında Prens Abdurrahman bin Türkiye ve Başkan Muhammed Al-Marca'ya çok teşekkür ediyorum nezaketleri için. Hakikaten çok güzel ve nazik <coughs> bir şekilde bir süreç geçti. Şimdi Doha'ya gidiyorum. Çünkü takım Doha'da kampta. Son 2 günü, 3 günü bir hazırlık maçıyla tamamlanacak. Orada arkadaşlarımla beraber Doha'ya geçiyorum. Oradan da Riyad'a geçeceğiz. Çünkü ayın 6'sında hemen Kral Kupası'yla başlayan bir süreç var. Baktığımız zaman ligde biraz geride görünüyoruz. Devre arasına birkaç maç kala. Ama bu herhangi bir şeyi bırakacağız veya kabullendik anlamına gelmez zaten. Elimizden gelen her şeyi yapacağız daha yukarılara tırmanmak için. Ama kupanın önemi bir başka görünüyor. 6'sındaki bu maçı da inşallah geçip bundan evvelki gittiğim dışarıdaki ülkelerde kazanılan kupalarda her ne kadar Fiorentina'da da Panathinaikos'ta da son maç oynamadıysam bütün zorlukları ben çektiğim için, yani bir tarafta Olympiakos'ları, PAOK'ları ele gel, daha kolay bir takım olan Aris'le oyna. Bir tarafta Milan'ları ele gel. Onun için kupanın önemini de biliyorum. Allah'a şükür gittiğimiz yerlerde de illa bir kupa, benli veya bensiz ama katkılarım olarak benim her zaman kalbimde yaşayacaktır.
Orada sonuna kadar gitmeyi deneyeceğiz tabii ki. <clears throat> Bugün akşam diğer arkadaşlarım gelecek. Yardımcım Hamza Hamzaoğlu'yla ve Levent Şahin ile beraber gidiyor. Mert var, Eray var ve tabii analistimiz Metin var, kaleci antrenörümüz Ozan var. Ve atletik performans Yasin var. Böyle bir ekiple gidiyoruz. Akşam onlarla Doha'da buluşacağız. Şimdi ben iki arkadaşımla gidiyorum. Açıkçası tabii dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir lig. Gerek çok büyük, çok şöhretli oyuncularıyla, gerek çok şöhretli hocalarıyla ve de 34 Dünya Kupası'nı alan bir ülkeye gidiyoruz. Açıkçası ben de birçok şeyi merak ediyorum. Birkaç ay önce de diyelim ki Doha'daydık zaten. Oradan yine geçmek nasip oldu. Daha bir istikrarlı durumumu ifade edeyim. Geçen sene 27 Aralık'ta, aynen yine 27 Aralık'tı. Demek ki Aralık aylarında dikkat etmemiz gerekecek. Bir yerlere gidebiliriz. Bu nezaketli ortam içerisinde birçok şey konuşuldu. İşte uzarsa bilmem kaç yıllık daha olursa, fakat sonunda daha güzel bir karara vardık ki bu benim hep hoşuma giden bir şey. Sezon sonunda otururuz, memnunsak devam edilir. Memnun değilsek başka bir şey düşünülür. O yüzden şu anda sadece tüm konsantrasyonumuzu kupaya ve lige ve takıma çevirmek istiyorum. Şu andan itibaren de o durumdayım.
Hocam
Şimdi arkadaşlar hatırlarsak koyduğumuz 14 Türk mecburi kuralı, 14 yabancı değil, yani bunu bir daha da söyleyeyim, hala bilmeyen yöneticilerimiz var onun için. Oradan itibaren Türk futbolcuların Avrupa'da çok daha fazla süre aldığını, çok daha önemli liglerde oynadıklarını görüyoruz. Bu beni en çok sevindiren taraf. Yani biz de artık milli takımımızı açıklarken dünyanın en önemli kulüplerinden oyuncularımızı çağırıyoruz. Bu çok büyük bir zevk, çok büyük bir onur benim için. Mutluluk. O yüzden Türk futbolcuları her yerde var, nitekim orada da var. Bildiğim kadarıyla Merih var.
Evet.
Ve bizden giden birçok yabancı oyuncu var. Hem Süper Lig'de hem Birinci Lig'de Suudi Arabistan'ın. Dolayısıyla bu çok doğal bir şey. Ama şu anda onunla ilgili herhangi bir şey konuşamam.
Yeni sezon için ancak opsiyon.
Evet, olabilir tabii. Niye olmasın? Onu söylüyorum yani, Türk oyuncuları dünyada kabul görmüştür. Özellikle Avrupa'da çok kabul görmüştür. En yüksek takımlarında çok çok ciddi oyuncularımız var. Daha da fazlalaştırmayı. Biraz geriye giderseniz o arşiv varsa 1990'larda Şener Erzik Federasyonu'nda Piontek'te çalışırken ilk Avrupa ofislerini kurulduğu dönemde, ki Haluk Ulusoy'la başlayan bir dönemde o. O zaman söylemiştim, Allah inşallah bir gün beni de bu İsviçre takımı gibi 23 oyuncunun 18'ini 20'sini Avrupa'dan çağıran bir teknik direktör olarak nasipse olsun demiştim. Şimdi oldu Allah'a şükür. O yüzden Türk oyuncusunun dünyada oynamayacağı herhangi bir takım yok.
Hocam kısa mı?
Çok iyiyim Allah'a şükür. Zaten ben eğer o hırsta, o azimde, o konsantrede olmazsam zaten ben kendim söylerim. Yani ben de sizin gibi her tarafı takip ediyorum, okuyorum. Bana sağ olsunlar çok güzel yerler de görmek isteyenler de var. Ama her şeyin bir zamanı var. Onun için hazırım, iyiyim. Çünkü eşimin bana çok güzel bir söylediği bir cümle var. İkide bir de tekrar ediyor. Aklını sakın emekli etme diye, futbol aklını. Dolayısıyla iyiyim Allah'a şükür. Bir parantezde ben açayım. Çalışan arkadaşlarım için yanımda. Hepsi birbirinden branşlarında önemli insanlar. Ama bir parantez şimdiye kadar çalıştıklarıma da açmak istiyorum. Çünkü mesela bu sefer Necati benle gelmedi, daha evvel bendeydi. Biraz evvel de konuştum kendisiyle. Ben hayatımda birçok insanla çalıştım, birçok insanın hayatına dokundum, dokunmaya da devam edeceğim Allah nasip ederse. Ama ben çalıştığım arkadaşlarımın hepsi benim için çok kıymetli, çok değerli. O yüzden bu arkadaşlarımın da çok başarılı olmak için şu son 2 günde dahi olağanüstü bir Çalışma azmini görüyorum. Yani kulüple ilgili bilgiler, işte antrenman hazırlığı, alınan bilgiler, toparlanması. Onun için benle çalışan, çalıştığım bütün arkadaşlarım benim için çok kıymetli hayatım boyunca.
Hocam.
Siz sorduğunuz için yok söylüyorum ben. Yoksa görüştüm, o da vardı görüşmemizde. Pavel tabii benim için çok daha başka anlam taşıyor. Çünkü ben Fiorentina'dayken o Juventus'taydı. Nitekim herhalde o günleri de yad edeceğiz. Hafif bahsettik ondan Zoom'da. Tabii gelmiş geçmiş çok büyük bir oyuncu. Juventus'ta yıllarca oyunculuktan sonra sportif direktör tarafında da çok emekleri oldu. Şu anda El Şebab ile beraber, onunla beraber olacağım için de çok mutluyum. Çünkü hem büyük bir futbolcu, hem büyük bir isim, hem de önemli bir sembol diye düşünüyorum. Çünkü kulüpler büyürler ama sembolleriyle büyürler. Dolayısıyla doğru bir seçim diye düşünüyorum. Şimdi önümüzdeki 4 takım, 3 değil de 4 takım bizden daha önemli kadroları olduğu söyleniyor. Bunu da ben de tabii oraları takip eden veya dünyayı takip eden bir adam olarak ben de biliyorum. Ama herhangi bir transfer görüşmesi yapmadım kimseyle. Yönetime veya başkana veyahut herhangi birine de herhangi bir isim söylemedim. Çünkü ne olursa olsun bir defa çok çabuk hareket etmemiz gereken bir dönem. Yani 6'sında maçımız var ve yılbaşına kalmış 2-3 gün. Eğer yapılacaksa burada yapılacak. Ama açıkçası konuşmaya başladığımız ilk dakikadan itibaren takımla ilgili, oyuncularla ilgili tabii tanıdığım oyuncular var ama tanımadığım oyuncularla ilgili bilgi almaya çalışıyorum ki ben hep şöyle yaptım hayatım boyunca. Geldiğim takımlarda mevcut takımda hiç kimseyi gelmeden göndermedim. Yani ben görmek istedim. Nitekim uzun yıllar içerisinde bazen yönetimlerin göndermesini istediği oyuncular bizde çalışınca o takımın en önemli oyuncuları oldular. O yüzden burada da Hemen çok kısa sürede arkadaşlarımla beraber bazı tespitler yapıp eğer söylerlerse biz de ihtiyaç olan yerleri söyleriz varsa. Ama şu anda o soruna tam net bir yanıt veremiyorum ama o bir dört takımın çok ileride olduğu, önde olduğunu, daha güçlü olduğu kesin. Ama başta da söyledim, kabullenmeyeceğiz tabii ki. Dokunuşlarımızı en kısa süre içerisinde yapmak zorundayız. Yapacağız inşallah.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Hepinize iyi günler.
Uçak.
Arkadaşlar bu arada bütün ülkemizin yeni yılını kutluyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olur ülkemiz için. Bugünden daha güzel olur. Kazasız, belasız. Herkese hayırlı seneler diliyorum.
İyi yolculuklar, başarılar.